Hepinize merhaba Tekno İmpo takipçileri. Bugün normalde kanalda gördüğünüz içeriklerden birazcık daha farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün son zamanlarda çokça popüler olan Among Us oyununun ev yapımı figürlerini nasıl yapabileceğinizi göstermeye çalışacağım bu videoda. Açıkçası bu videoda yapacağım işlerle ilgili çok fazla proje falan yapmadım. Yani arada bir böyle uğraşırım ama e, çok aşırı yetenekliyim falan diye bir kesinlikle bir şeyim yok, iddiam yok. E, kendi elimden geldiği kadar kendi yaratıcılığımı kullanarak bir video hazırlamaya çalıştım bugün sizlere. Umarım eğlenceli ve güzel bir video olur. Umarım sizler de Among Us figürleri yaparak bunları evinizde, ne bileyim, kendi koleksiyonunuz olarak saklayabilirsiniz ve seversiniz bu figürleri. Yani aslında böyle bir içerik yapmak için gidip malzeme falan almadım. Ben geçenlerde gezerken çarşıda böyle bir dükkan içinde oyun hamuru gördüm. Dedim ki küçükken amma çok oynardım o oyun hamuruyla. Ee, bir alayım dedim. Aldım böyle. Çok da kaliteli bir marka değildi açıkçası ama sekiz tane farklı renk vardı. Baktım bunlar Among Us karakterlerinin renkleri. Ee, dedim ki bunlardan şöyle minik karakterler yapmayı denesem ne olur acaba? üç tane yaptım. Dümdüz karakter olarak yaptım. Ee, ama dediğim gibi çok kaliteli bir çok kaliteli bir hamur olmadığı için beyazlamış böyle. O yüzden bu şekilde görünüyor. İlk yaptığımda gayet güzel görünüyorlardı. Çok daha kaliteli bir hamur alarak tekrardan yapmayı düşünüyorum. Ama bugün elimdeki malzemelerle size nasıl yapılacağını göstereceğim. O yüzden videoya başlamadan önce önce bir malzemelerden bahsedelim. Mümkün olduğunca e, kaliteli bir oyun hamuru almanız gerekiyor başlangıç olarak. E, ben hamurları kesmek için falçata kullanacağım. Ancak siz böyle daha belki bununla ilgili malzemeleriniz vardır, oyma malzemeleriniz, onları kullanabilirsiniz. Ya da yine kesici bir şey, küçük bir işte bıçak olur, bir şey kullanabilirsiniz bu oyun hamurlarını kesmek için. Bir tane yapıştırıcıya ihtiyacınız var. Ben şu tarz olan yapıştırıcılardan kullanacağım. Bir de kürdan lazım arkadaşlar. Ee, bunun dışında şu anda aklıma bir şey gelmiyor. Eğer ekstra bir şeyler eklememiz gerekirse video içinde zaten söylerim. E, masayı aydınlatmak ve burada video çekmek biraz zor olacak. O yüzden çekim açısı biraz ilginç <laughs> olabilir. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar iyi ve güzel bir şekilde size bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Ve bu serinin devamının gelmesi için videoyu yalnızca beğenmeniz yeterli olacaktır. Öyleyse videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce turuncu olan karakteri yapmıştım. O yüzden şöyle göstermek istiyorum. Mesela ben şöyle yuvarlak şekilde hamurları aldım. Ee, İlk baştakinden ne kadar kestiyseniz diğerlerinden de o kadar kesmenizi öneririm. Yani bunu bunun yanına koyup böyle bunun için ne kadar hamur harcayacağınızı öğrenebilirsiniz. Şimdi e, benim en sevdiğim karakter yeşil. O yüzden yeşille devam edelim. Aynı zamanda açık bir renk olduğu için rahatlıkla gösterebileceğim sizlere.
Oyun hamurunu açıp bunun yanına koyuyorum mesela, bakın. Şu kadarını kullanmışım. Bu arada arkadaşlar böyle direkt masada kesmenizi hiç önermem. Ben normalde şunun üstünde yapıyorum zaten. Bu da bunun şey oyun hamurlarının kapağıydı. E, çünkü bu falçata gibi kesici aletler tahmin edeceğiniz üzere masayı çok rahat bir şekilde çizebilir. Öncelikle bu kesmiş olduğunuz oyun hamuru parçasını avucunun içine koyarak iyice yuvarlıyorsunuz. Şöyle pürüzsüz bir yuvarlak olana dek yuvarlıyorsunuz. Daha sonrasında bu pürüzsüz yuvarlağı şu şekilde iki taraftan şöyle parmağınızla bastırıyorsunuz. Bu taraftan da bastırıyorsunuz. Silgi gibi bir şekil olmasını sağlayacağız arkadaşlar. Şimdi bu sizin mesela yaptığınız ilk karakterse bunu dilediğiniz boyuta getirebilirsiniz. İsterseniz daha büyüğünü de yapabilirsiniz. Ben küçük karakterler yaptım daha sevimli olduğu için. Karakter artık donmuş, taşlaşmış. Ee, bunu bunun yanına getiriyorum mesela. Aşağı yukarı aynı boyutlara gelmiş. Birazcık daha büyümesi gerekiyor yalnızca. Arkadaşlar bacak kısmını kesiyoruz. Şu kısmını şöyle çekerek de çıkarabilirsiniz. Zaten e, kürdan burada işe yarayacak. Kürdanı alıyoruz arkadaşlar. Kürdanla bu kısmını çıkartabilirsiniz rahatlıkla. Şu iç, iç kısmında kalanı da kürdanla bastırarak içeri tekrardan yapıştırıyoruz. Şöyle yuvarlarsanız e, düzgün bir şekilde elde etmiş olursunuz. Şu şekilde parmağınızla düzeltiyoruz karakterimizin ayaklarını. Evet arkadaşlar, düzgün bir şekilde elde ettikten sonra ben şu bacak kısmından şey yaptım. Şu sırtlarındaki kısımları yaptım. Siz dilerseniz daha büyük bir tane yapacağım diyorsanız daha çok hamur alarak o kısmını tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi ışığı pek fazla ayarlayamadım. Yine bunu şöyle minik yuvarlayabilirsiniz. Daha sonrasında bastırarak dikdörtgen bir şekil elde edersiniz. Bu bir sırt çantası olacaktır. Şimdi ben bu kısımda uhu kullandım arkadaşlar yapıştırmak için. Kürdanı alıyorsunuz. Kürdanı şöyle çevirerek uhunun üzerinde uhudan azıcık alıyorsunuz. Daha sonrasında bu sırt çantasını çıkaralım bir. Sırt çantasının herhangi bir tarafına şöyle sürüyorsunuz. Çünkü e, oyun hamurları kuruduktan sonra bazen parçalar üstünden düşebiliyor. Şimdi mavi oyun hamuruna ihtiyacımız var. Şimdi daha sonrasında bunu nasıl yapacağınızı göstereyim aslında. Bunu olabildiğince ince bir hale getiriyorsunuz. Bunu bir tabakanın üzerine koyun. Bunu dikdörtgen olacak şekilde kesin.
Bu mesela biraz büyük oldu. Pek ayarlayamamışım ama çıkarıp tekrar küçültebilirsiniz siz. Şimdi arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Burada zaten karakterin nasıl yapıldığını sizlere gösterdim. Karakterleriniz aşağı yukarı şu şekilde olacak. O yüzden şu karakter üzerinde ilginç bir şey denemek istiyorum. Umarım olur. Olursa videoya ekleyeceğim zaten. Bir sırt çantasını alayım ben bunun. Bu karakteri ikiye bölelim. Üst kısmını şimdilik ayırıyorum. Şimdi beyaz oyun hamuruna ihtiyacım var. Bu arada arkadaşlar kesici aletinizi arada bir temizlemeyi unutmayın. Yoksa diğer oyun hamurlarına rengi karışacaktır. Arkadaşlar minik bir parça beyaz oyun hamurunu alıyoruz ve yuvarlıyoruz. Şu şekilde. Kürdan yardımıyla. Hatta arasını kessem mi bilemedim ama şöyle minik bir kemik yapmaya çalıştım. Aslında bunun ortasını birazcık delebilirim. Oraya da yapıştırıcı dolduralım. Siz tabi daha çok kemik şeklini verebilirsiniz. Ben pek beceremedim ama. Ölmüş karakterinizi de bu şekilde yapabilirsiniz yani. Gayet güzel oldu bence. Ölmüş karakterlerin sırt çantası altında kalıyor ama ben bunu biraz fazla küçük bir figür haline yaptığım için e, sırtına ekleyemeyeceğim. Siz daha dikkatli yaparak ekleyebilirsiniz dilerseniz. Şimdi aksesuar için sarı paketi açacağım. Bunu böyle bakın elinizin içine koyuyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz e, Among Us karakteri rengi ne? Yorumlar kısmına bırakırsınız, çok mutlu olurum. Merak ettim şu anda. Bu kadar yeter herhalde ama bu kadar ince yapmam da doğru olmayacak gibi hissediyorum. Şu şekilde iki ucu birleştireceğim. Şimdi bir şey deneyeceğim. Siz daha ince bir şey kullanabilirsiniz. Ben kürdanla deneyeceğim. Kürdanı şöyle batırdım arkadaşlar. Evet. Önce şu tarafını takmak daha galiba doğru olacak. Oldukça tatlı gözüküyor diye düşünüyorum. Evet, e, bunun için yeşile ihtiyacım var. Kalan minik yeşili yine parmağımla yuvarlıyorum, yuvarlıyorum. İnceltince ortasından bastırıyorum. Umarım birbirlerini tutarlar. Evet. Bir diğerini de yaptım. Bunu şimdi bir karakterin kafasına takacağım. Önce karakterin kafasında bir delik açayım. Bunun için arkadaşlar uhu doldurdum. Siz de böyle yapın bence. Dediğim gibi çıkıyor çünkü yani. Şimdi arkadaşlar bir tane hayalet yapmayı deneyeceğim. Bakıyorum yine yuvarlak yaparak başladım. Şöyle sıkıştıracağım her zaman olduğu gibi. Bunun için arkayı şöyle dalgalandırmamız gerekiyor. Şu anda böyle gözüküyor. Çok tatlı gerçekten. Sırt çantasını yaptım. Sırt çantasını da sırtına takıyorum. Şu şekilde de bir tane hayalet yapabilirsiniz. Çok tatlı oldular bence. Şu figür için de bir tane ee, bir şeyler yapalım. Daha sonrasında bu videoyu kapatalım. Bu karakter için biraz zor bir şey deneyeceğim. Umarım yapabilirim. Bunun için mor lazım. Hemen morla başlıyorum. Mordan gerçekten çok küçük bir parça alacağım başlangıç için. Bakın çok minik bir parça alacağım. Şöyle yuvarlatıyorum. Bastırıyorum.
Bunu bir kenara alalım. Yine minicik bir parça alıyorum. Bunu böyle şöyle yaparak bu sefer şöyle uzun bir parça haline getirmem gerekiyor. Yeterli boyuta geldiğini düşünüyorum. Daha sonrasında yine mor bir parça alıyorum. Avucumun içinde şöyle şöyle yaparak yuvarlak yapacağım. Bakın bunu tam bir daire şeklinde yaptım. Minicik, mini mini minicik bir beyaz alıyorum. Ve bastırıyorum üzerine. Şimdi bu yaptığım parçaları birleştireceğiz. Bunu buna takacağız. Elime yapıştı. <laughs> Bunu buna takıyorum. Biraz aşağıya eğiyorum. Bunu buna takıyorum. Bir tane kalem alıyorum. Ortasına bir göz çiziyorum. Bakın yapıştırmadığınız zaman sürekli böyle şeylerle karşılaşacaksınız. Buna yapıştırıyorum. Siz bunları uhlarsanız bakın ne yaptım. Çok tatlı oldu, aşırı tatlı oldu. Bunu da karakterimizin kafasına yapıştırıyorum. Çok güzel oldu arkadaşlar ya, bayıldım. Ee, bunun gibi istediğiniz kadar Among Us karakteri üretebilirsiniz. Ben bugünlük bu kadar sizler için e, yaptım, gösterdim. Daha önce denememiştim bu arada. Ee, dediğim gibi böyle birden yapmak istedim ve yaptım. Bu yaptıklarımı da sizinle paylaşmak istedim. Bunun gibi daha fazla karakter yapımını sizlere göstermemi istiyorsanız videoyu beğenmeniz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içerik için videoyu beğenerek yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.